Günaydın anne.
Ay, günaydın.
Ha bu menopoz ne kadar sürüyor ya?
Ah. Ah. Ay burası daha serin.
Foto! Foto!
Zeliha!
Hah.
Gidiyoruz değil mi?
Gidiyoruz gidiyoruz da bağırma. Aramızda gizli. Beş dakikaya aşağıda ol.
Ay. Oh. Ay kız nereye gidiyorsun?
Falcıya gidiyorum.
Nereden buldun parayı?
Nereden bulacağım? Anneannemin kefen bankasından yürüttüm.
Kızım yeter falcı falcı gezdiğin.
Bir dakika. On, on beş, on sekiz, otuz. Kaldı otuz iki gün. İş bulmak için iş. Hadi ben kaçtım. Tschüss. Allah'ım on saniyede aşağı inersem hayatımın işini bulayım. Amin. Oley be. Ya Fato. Niye totemin önünde duruyorsun? Tabii düşeriz ya. Hızımı ayarlayamadım. İyi misin?
Canım kıldı. Ay, ay Zeliha rezil olduk rezil.
Yok ya kimse bakmıyor. Ya onu bunu bırak, hala işsizim parasızım Fato.
Bilmez miyim Zeliha? Sen elinden geleni yapıyorsun. Dün seni kaçta kovdular?
Akşamüstü.
Bak, öğlene kadar kovuluyorum diyordun hep. Demek ki bir ilerleme var.
Doğru.
Falcı halledecek bu işi, merak etme sen.
İnşallah.
Şuna bak. Aa, kız! Evlenseydin şimdi evin hanım olmuştun ne güzel.
Kim alacak seni bu saatten sonra?
Ben sizin gibi evlenme meraklısı değilim.
Yemek yap, yemek, yemek.
Ütü yap, ütü. Kariyer yapacağım, kariyer. Ben sizin gibi bütün gün böyle boş boş oturamam. Ayağınızı törpüleyin anca siz. Hatta gidin kocanızın terliğini hazırlayın. Beyim.
Hadi oradan be. Zeliha, şu kadın mı kovmuştu seni?
Ay bayılacağım şimdi. Ay tansiyonum çıktı. Kız ben böyle pazara nasıl gideceğim?
Gitme pazara, diskoya git. Bak dans ettiğini düşün. Oh yeah. Salla kafayı bak. Ağlama ya, zevk almaya bak. Defol. Ben istifa ettim.
Pis.
Sen de kusura bakma Fato. Senin için en doğru kariyer evlenmek, yaşın geçti.
Zeliha evleneceğim. Bunun anası bile deli ediyor. Kız tarafı yapar nişanı deyip duruyor. Arschloch.
O ne demek be?
Kaynana demek kısaca.
Sen de iyi ki bir Almanya'ya gittin ha kuzenlerin yanına.
Ya ya. Ya Zeliha illa düğün salonunda istiyormuş. İkisini de erkek tarafı yapsa ne olacak?
Yıllardır temizliğe gidiyorum ben. Kardeşimle okuluna verdik hep. Nereden bulacağım o parayı ben?
Üzülme ya Foto. Biz yaparız, biz kız tarafı değil miyiz?
Ben kız tarafıyım.
E ben de kız tarafıyım. Halledeceğiz. Sakın sen ama bunları bu zevzek sözünde paylaşma, tamam mı? Benden habersiz. Sinir olurum çünkü.
Tamam.
Üzülme. Üzülme. Hadi artık uzatma. Vallahi işimiz gücümüz var. Niye dudağını büzüyorsun? Hadi Fato.
Deli bu kız ya.